Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre Kaş'ın yüz altmış bir mil güneybatısında, Kerpe Adası'nın yaklaşık altmış mil güneyinde içerisinde kırk beş kişinin bulunduğu göçmen teknesinin batmak üzere olduğu bilgisi alındı. Bölgeye hemen T C G Gelibolu ve T C G Gökova fırkateynleri intikal etti. Fırkateynlerin intikalinin ardından arama kurtarma koordinatörlüğü görevi icra edilmeye başlandı. Türk arama kurtarma sınırları içerisindeki bölgede arama kurtarma sahası ilan edilerek denizcilere ilanlar yayımlandı, sahada bulunan ticari gemilere arama sektörleri tahsis edildi. Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na ait iki fırkateyn ve deniz karakol uçağıyla olumsuz deniz ve hava koşullarına rağmen bölgedeki arama kurtarma faaliyetleri sürdürüldü. Bakanlık otuz yedi kişinin kurtarıldığını, sekiz kişi ise arama çalışmalarının devam ettiğini açıkladı.
Eyvah geliyor. Çarpacak.